Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Açık ara en sevdiğim tatlılardan biri diyebilirim. Lotuslu magnolia tarifi. Yıllardır aynı tarifle yapıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok lezzetli. Dilerseniz hemen tarife başlayalım. Ölçüm normal su bardağı ölçüsü. 3 su bardağı soğuk sütü tencerenin içerisine alalım. Havalı gözüksün diye kavanoz şeklindeki bardağı kullanmıştım. Yarım su bardağı toz şekeri ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 adet yumurta sarısı ekliyorum. Ve bu karışımı güzelce çırpıyorum. Ocağa almadan önce iyice unla harmanlanıp gitsin istiyorum. Ve orta ateşte durmadan şimdi çırpacağım. Yaklaşık 15-20 dakika aralığında fokurdayıp göz göz olana kadar karıştırarak pişireceğim. Öncelikle köpükleniyor, sonradan hızlıca kıvam alıyor. Ve artık göz göz olunca ocağın altını hızlıca kapatıp bir paket yani 60 gram beyaz çikolata ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir paket de şekerli vanilin kullanıyorum. Güzel koksun. Ve bu karışımı güzelce karıştırıyorum. Ocağım da kapalı. Altı yanmasın diye hızlıca kapattım. Yaklaşık 15-20 dakika içerisinde pişiyor. Gördüğünüz gibi ipeksi kıvam alıyor. Pişmeye devam etmesini istemediğim için başka bir kaseye muhallebimizi aktarıyorum. Üzerine streç filmle kapatıp yaklaşık bir gece buzdolabında beklettireceğim. Streç filmi de muhallebiye iyice yapıştırıyorum. Hava almasın, kabuklanmasın diye. O sırada da kurabiyesini rondodan geçiriyorum. Herhangi bir bisküvi olabilir. Paketin yarısını kullandım. Ve bir iki kere bız diye kum kıvamını alana kadar karıştırıyorum. Hızlıca ufalanıyor. Ve arasına kullanacağımız kurabiyelerimiz hazır. Ertesi günü buzdolabından çıkarıyorum. Bir paket koyu kıvamda krema kullanıyorum. Ve yaklaşık 2-3 dakika çırpıcı yardımı ile mikser ile iyice çırpıyorum. Böylelikle havalanmış oluyor, hem hacim alıyor, lezzetli oluyor. Ve muhallebimiz hazır, magnoliamız.
Öncelikle kuplara yerleştirmeden önce eskiden kurabiye bisküvilerden kullanırdım ama muhallebinin dibinde hep kupkuru kalıyordu. O yüzden önce muhallebiyi, sonra herhangi bir meyveleri, ben muz kullandım. Küçük küçük doğrayıp orta kısmına yerleştiriyorum. Sonra da bisküvi parçacıklarını kullanıyorum. Böylelikle sanki arasında pasta varmış gibi kıvam alıyor. Ben böyle daha çok sevdim. Dibinde kurabiye parçacıkları kalınca kupkuru oluyordu. Beğenmiyordum açıkçası. Bu kıvamı daha çok beğendim. Yine de size bırakıyorum. Sonra tekrardan üstüne ikişer kepçe, küçük kepçeden kullandım. Magnolia'mızdan ekliyorum. Küçük kuplarda yaparsanız 7-8 adet kup çıkıyor. Bu kup biraz büyükmüş. Paşabahçe'den almıştım. Böyle lotus kavanozları satılıyor. Ben yaklaşık 2 sene önce almıştım. İyice tezgaha vuruyorum ki düzleşsin üstü. Çaydanlığın içerisine su koymuştum. Kaynayıp çıktıktan sonra direkt kavanozuyla koyuyorum. Yaklaşık 5-6 dakika aralığında hızlıca eriyor. Böyle kaşık yardımıyla karıştırıp su kıvamına gelindikten sonra kaşık yardımıyla ikişer kaşık kullandım. Üzerine sos olarak döküyorum. Burada sürülebilen çikolata, normal çikolata, beyaz çikolata, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Meyve soslarından yapabilirsiniz. Size kalmıştır. Dilediğiniz gibi, dediğim gibi süsleme işlemi size kalmıştır. Hatta kupları fazla doldurmuşum. Birazcık lotuslarım aktı diyebilirim. Kupları doldurmadan önce bir parmak eksik doldurursanız rahatlıkla süsleyebilme payı bırakabilirsiniz. Şimdi çok az beyaz çikolatayı eritmiştim benmari usulü. Onu da sıkma torbasına koydum. Güzel böyle havalı şekil olsun diye çok küçük ucundan kestim ve yuvarlak şekiller aralıklı olacak şekilde dolandırıyorum. Daha çok mıknatıs mı deniliyor bu şekilde. Biraz da parmağım titredi. Sonra kürdan yardımı ile çiçek şekline veriyorum. Ve magnolyalarımız hazır aslında. Buzdolabında yaklaşık 2 saat dinlensin yeterli. Çok lezzetli oluyor. Ben çok beğendim. En son olarak da kurabiye parçacıklarından çok azıcık kalmıştı. Çay kaşığı yardımı ile kenarlarını süslemiş oldum. Dilerseniz taze çileklerle süsleyebilirsiniz. Herhangi bir meyvelerle süsleyebilirsiniz. Süsleme işlemi size kalmıştır.
Ve magnolialarımız hazır diyebilirim. En sonunda kalmış bisküvilerim vardı. Onları da üzerine süslemiş oldum. Buzdolabında sıcakken koymuştum. O yüzden biraz buharlandı. Ama onun dışında çok lezzetli. Kıvamı da ipeksi güzel oldu. Ben zaten magnolia'yı çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Annemin videolarını beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Ve beğendiğiniz şeyler varsa söyleyebilirsiniz.